Sizin bahsettiğiniz yeri de şimdi notlarımızı aldık. Arkadaşlarımız, ilgili birimimiz onu da değerlendirsin.
Sayın Başkanım, ben burayla ilgili bir hususa değinmek istiyorum. Burası hastaneye giden yaşlılarımız çok bu bölgede ve e, geçişlerinde sıkıntı yaşıyorlar. Aslında peki havaalanındaki elzem önemli, fakat hastaneye gidenler için burası çok önemli bir nokta. Ve buradaki asansörün yapılmasında ivedilik olduğunu belirtmek istiyorum. Aslan Bey bu konuda çok haklı. Bununla ilgili bazı girişimlerimiz oldu ama e, finansman noktasında sıkıntılarımız var. E, uygun görürseniz buranın da e, ön plana alınmasında e, fayda var Sayın Başkanım.
Eyvallah. Bunu da ilgili birimimiz, bizim fen işleri dairemiz not etsin. Elbette orası çok yoğun bir yer ve hasta, hasta yakınları, hastalar karşıdan karşıya geçiyor.
Evet.
Orayı da inşallah imkanlarımız ölçüsünde kısa zamanda değerlendirelim. Hıdırnebi Yayla Kent tahliye edildi. Oranın sahibi Büyükşehir Belediyesi değil, Orman İdaresi. Dolayısıyla Orman İdaresi'ne teslim edildi.
Sayın Başkanım, orayla ilgili de ben bir açıklama yapayım.
Buyurunuz.
E, şu anda Turizm Bakanlığı'nda e, orman sadece mülkiyetiyle ilgileniyor. E, konu bu şekilde. Onunla ilgili de e, ihaleye çıkarma noktasında çalışma yapıyoruz. Geçen hafta e, Turizm Bakanlığı'ndan ilgililer buradaydı. Çalışma yapıyoruz bu konuyla ilgili.
Yani şu anda büyükşehirle bir bağlantısı kalmadı oranın ama e, şehrin bir değeridir, önemli bir destinasyondur. Oranın e, daha iyi şekilde işletilmesi ve vatandaşa hizmet vermesi için biz de gereken takibi yapıyoruz. Başka söz isteyen ha, Akçaabat Belediye Başkanı, sonra Erhan Başkanım size söz verip inşallah gündemimize geçelim.
Evet Başkanım, ben de bir, bir iki konuya değinerek size e, teşekkür etmek istiyorum.
Buyurun.
Öncelikle e, Akçaabat'ta yapacağımız e, otopark ve pazar yeri için projesine başlangıcı geçen hafta itibariyle start verdik. İnşallah bir iki ay içerisinde e, neticelenip inşaat ihalesine başlayacağız. Bu arada e, size ve başta diğer kurumumuzun diğer e, amirlerine teşekkür etmek istiyorum. Yine Kavaklı'dan başlayıp Yıldızlı'ya kadar olan sahil düzenlememizle ilgili de bu projemizin de startını verdik. E, müteahhit firmayla beraber proje işlemleri başlamış oldu. Burada da yine aynı şekilde sizlere e, teşekkür ediyorum ve mezbahımız konusuna Aslan Bey de de değindi. Burada yine tekrar size teşekkür etmek istiyorum. Bu konu çok önemliydi Akçaabat'ımız için, o bölge için. Ayrıca e, Mevcut kıyı düzenlememizde Spor Daire Başkanlığı ile beraber başlamış olduğumuz bir plaj voleybolu, plaj futbolu ile ilgili bir etkinliğimiz var. Burada yavaş yavaş tamamlan, tamamlanma aşamasına geldik.
Tamamlandı herhalde o iş.
İnşallah e, sizinle beraber bir inşallah inşallah e, yapacağız onu.
Bir voleybol oynayalım orada beraber.
Voleybol oynayacağız. E, ve diğer Akçaabat'ta cephelerle ilgili biz bir sokağımızı yapıyoruz. Ben onu açacaktım. Ee, siz de söylemiş oldunuz. Çok memnun oldum bu konuda. Bizim özellikle e, Akçaabat'ın ana yol cephesinde problemlerimiz var. Bu kısmı projelendirip e, Büyükşehir Belediye'mizle beraber bunu yapabilirsek çok memnun olurum ben. Millet Bahçesi'nin sağlı sollu e, cepheleri de düzenlenmiş olur. Güzel bir cepheye sahip olmuş olur Akçaabat'ımız. Bu konuda da teşekkür etmek istiyorum sizlere. Şehir içerisindeki düzenlemeleri zaten biz başlamıştık. İhalemizi bu ay içerisinde veya önümüzdeki ay içerisinde yapacağız. Ve ayrıca e, mevcut e, özellikle kanalizasyon ve atık su problemiyle alakalı da TİSK'imizle beraber e, sizin e, emirleriniz doğrultusunda bir başlangıç yaptık. E, Yıldızlı bölgesindeki atık suyu batıya doğru taşıyıp o bölgede bir atık su arıtma tesisimiz vardı. Ona da projesini sene sonuna kadar inşallah bitireceğiz ve e, bu konuda da sizlere teşekkür etmek istiyorum. Oranın da ihalesini yapıp Akçaabat'ın da deniz deşarjıyla sonuçlanan kanalizasyon sistemini biyolojik arıtmayla beraber sonuçlanan bir sisteme çevirmiş olacağız. Bunları belirtmek istedim. Hep bu konuda e, zat hallerinize çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Değerli başkanım, çok teşekkür ederiz. Akçaabat ilçemiz tabii ki Trabzon'umuzun en önemli ilçelerinin başında geliyor. Birlikte güzel bir çalışma iklimi oluşturduk. Büyükşehir ve Akçaabat Belediyesi olarak bunu daha da artırarak, çeşitlendirerek inşallah görev süremiz boyunca devam ettireceğiz ve Akçaabat'ımıza da inşallah birlikte güzel hizmetler yapacağız.